Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizinle ilgili ne yapmak istiyor aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler? Olası eylemi ne olur ve siz ne yapmalısınız? Bununla ilgili iki destemiz hazır. Mavi ya da pembe kart birinci destemiz ya da ikinci destemiz seçebilirsiniz. Ben mavi kartlı desteğiyle başlıyor olacağım. Evet, birinci destemizi mavi kartlı desteği seçmiş olan arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen başlayalım bakalım okumamıza. İlham versin sana inşallah bu açılım. Peki seninle ilgili ne yapmak istiyor diye sorduğumuzda elimize gelen kartlar bize ne anlatacak enerjisel olarak? Bir kere çağların şifacısıyla başladık. 516 rakamıyla başladık. Özlem var ve şifalandırılmak istenen bir durum var. Kendisinde ya da ortak alanınızda ya da sizde açtığı yaralarla ilgili de olabilir. Bir şeylerin iyileşmesini istiyorum. Hangi geçmişimizden gelen veya birbirimize bıraktığımız yaralayıcı izler her neyse hepsini iyileşmesine niyet ediyorum. Bununla ilgili bir şifa enerjisinin ortama hakim olduğunu düşünüyor. En azından bunun gerçekleşmesini murad ediyor. Varsa bununla ilgili bir kapasitesi, bunu çalıştırmak, işletmek ve enerjisini aranıza yaymak istediği bir durum var. Para şövalyesiyle bu konuda sadık adanmış, sizinle ilgili sadık adanmış enerjilere sahip olduğunu söylemek mümkün. Sabırlı, azimli, gayretli, adım adım ilerleyen ama sağlam ilerleyen, verici ve şefkatli, destekleyici, koruyup kollayıcı enerjilerle hareket ettiğini söyleyen ve nihayetinde varmak istediği bir tılsım kralı, güç, otorite, koruyup kollayan, yöneten, durumu idare eden, emin bir durum, maddi manevi yaratmak istediğini söyleyen aranızda bir enerjiyle geldi. Yalnız burada sizinle ilgili karanlıkta kalan, gölgede kalan bir durum varsa özellikle bilinmeyenin kendisini korkuttuğunu ve hayatına getirdiğiniz bereketi görüyor olmasına rağmen yanılmış olmakla ilgili de bir korku çalıştırdığını söylüyor. Belki de şifalandırılması gereken durumlardan birisi de bu. Güvenle ilgili bir sıkıntı söz konusu olabilir. Ve vicdan yaptığını da söylüyor. Şöyle görüyor, siz elinizde olan en güzel şeyi, sizin için en değerli olanı ona seve seve ulaştırmış, onunla paylaşmış olabilirsiniz. Ve bu arkadaşlarınca bu durum anlaşılmasa da o sizi çok iyi anlıyor ve vicdanen de sizi sahiplenen bir tarafı var ve size veremedikleriyle ilgili de vicdan yapıyor olabilir hatta.
Geldiğimiz noktada 5, 1, 6 dedik. Altına da bir 6 rakamı, olaylar, eylemler, aksiyonlarla ilgili bir durum kartı geldi. Dönüm noktasında olduğunuzu, başarıyı kucaklamaya ramak olduğunu, oyunun sonuna gelindiğini hisseden bir enerji var. Parladığınızı görüyor. Başarıya gidilmesi gerektiğini, bir dönüşümün, artık bir eylemin, artık bir murad edilen sonucun yaşanması gerektiğini hisseden bir hali var. Bu yaşanmazsa da sizin gazabınızdan da korkan da bir hali var. Çünkü biliyor kimsenin eğlencesi olmazsınız. Siz hani burada sevgiyle duruyorsanız bunun bir sebebi vardır, geçmişi vardır, bir temeli vardır. Hani boşuna değildir. Zaten de burada hani sizin için en kıymetli olanı onunla seve seve paylaştığınıza dair bir işaret var. Bunun farkında ve biliyor. O yüzden de bu asla gülüp eğlenilecek, es geçilecek, eğlence meselesi yapılacak bir konu değil onun için. Ama bir taraftan da kapana kısılmaktan çok korkuyor. Burada bilinmeyenden korkan var. Hani bu bir tuzaksa, kapana kısılırsam, ya sana bağımlılık çalıştırırsam, aslında böyle bir durum da var burada. Zihin ve düşüncelerim sende kilitli kalırsa, bir taraftan da kendi dar bakış açımı kıramazsam, geçemezsem ve seninle bu paylaşımda bulunamazsam, kendimi sana açamazsam, anlatamazsam, bu aşkımı sana sunamazsam, senin sevgini verdiğini zaten biliyorum. Ya ben bunun değerinde, hak ettiğin değerde sevgiyi sana sunamazsam, bu şekilde romantik bir enerjiyi çalıştırmakta başarısız olursam, sana istediğini, hak ettiğini veremezsem enerjisi var ama sevdiğinden vazgeçmek de istemiyor. Tutarlı, istikrarlı dedik zaten, adım adım ilerliyor. Kararlı bir duruşu var dedik. Tabii soru işaretleri de var, endişeleri de var. Bu sabır isteyen, adım adım ilerlenen bir süreç. Bu sürecin içinde insanlar inişler çıkışlar yaşar ve bilinmeyen bazı şeylerden korktuğunu ve kendi zihin hapishanesinden çıkıp çıkamayacağından da emin olmadığını veya sizin tuzağınıza düşmekle ilgili de hani bir tuzağa düşersem ya da aşırı bağımlılık çalıştırırsam ve bu beni bir bağlarsa, bağımlı yaparsa, bir kafeste kendimi kilitlersem, özgürlüğüne düşkün bir şahıstan bahsediyor olabiliriz burada. Sizinle ilgili ne yapmak istiyor dediğimiz zaman her şeyi şifalandırıp artık bir dönüm noktasına gelip bir başarıyla ilgili bir adım atıp oyunun sonunu getirmek, nihayetini getirmek, yeni bir level'a oyunu taşımak ve sana sevgisini hak ettiğin şekilde sunmak isteyen bir insan var. Yapmak istedikleri temel olarak. Peki o zaman Bu durumla ilgili olası eylemi ne olur ve sen ne yapmalısın diye soralım. Kartlarımızı açıp geliyorum. Evet, olası eylemi ne olur dediğimiz zaman üst sıra ve sen ne yapmalısın dediğimiz zaman alt sıra bize cevap verecek arkadaşlar. Bakalım neler anlatacak. Dilimize nasıl dökülecek enerjiler. Şimdi burada bağlılık, bağımlılıkla ilgili enerji yapmak istediklerinde de gelmişti. Hatta korkuların içinde gelmişti. Hani acaba bir kafese hapsolur muyum? Aşırı bağımlılığa dönüşür mü bu? Beni zincirler mi? Benim özgürlüğümü elimden alır mı enerjisi var. Ne yapmak istiyor dediğimiz zaman aslında bir tarafta bu özgürlükten vazgeçememe, bu işin bağımlılığa dönüşmesinden korkma ya da yüzeysel maske takarak gerçeğini ifade edememe. Burada ne diyordu? Hani senin hak ettiğin şekilde sevgimi sana sunabilir miyim acaba? Onunla ilgili de bir endişe çalıştırıyor olabilir demiştik. Bu enerji de burada iki yönlü çalışıyor benim için. Bir taraftan kendi özgürlüğünü kaybedip bağımlılık, size bağımlılık geliştirmekten korktuğunu, eylemlerinin de bundan etkileneceğini söylüyor bize dolayısıyla. Diğer taraftan da sana hak ettiğin şekilde acaba sevgimi sunabilecek miyim? Bu maskelerimi düşürebilecek miyim? Hani bu zamana kadar alışılageldiğim maskelerim, bağımlılık yaptığım maskelerimi senin karşına düşürüp sana hak ettiğin şekilde sevgiyi verebilecek miyim? Kupa ikilisiyle kapatmıştık ne yapmak istiyor kartını. Bununla ilgili sorgulamaları var ve sizin çok özlediğini zaten söylemiştik en başta. Aynı enerji tekrar geldi. Hayallerini kurduğunu, sana kavuşmanın hayallerini kurduğunu, sizinle ilgili tutkuları, hevesleri, arzuları olduğunu ve bunların peşinden gitmek istediğini söylüyor. Bunun için evveliyatında diyor, hayatımda temizlemem gereken her ne varsa, hayatımdan uzaklaştırmam gereken her ne varsa bunu yapmaya niyetliyim. Köklü bir temizlik yapmak istiyorum. İşe yaramayan her şeyi hayatımdan uzaklaştırmak istiyorum. Arınmak istiyorum. Bu ancak aramızda hakkaniyet ve eşitlik getirecek. Sana hakkın olanı verebileceğim ve seni eşit, sana denk bir şekilde sevebileceğim. Yalnız bunu başarıp başaramayacağını merak eden, yeterli güce sahip olup olmadığını merak eden bir insan enerjisi alıyorum ben burada. Pek çok sezgi aldığını söyleyebilirim ve görünenin arkasında onu ileri gitmesini engelleyen korkulara sahip olduğunu söyleyebilirim. Zaten ne yapmak istiyor açılımı kartlarımızda da vardı zaten o. Burada ilk sıramızda vardı, yani açıklıyordu bize, belli korkulara sahip olduğunu söylüyordu. Ya göremediğim şeyler varsa diye endişesi vardı. Hani gölgede kalan, benim fark edemediğim bir şeyler var mı, yanılıyor olabilir miyim diye korkuları da vardı. Ama sezgileri açık geliyor bir taraftan da arkadaşlar. Güçlü sezgilere sahip, korkularına yenilmezse bu sezgileri onu aslında ileri taşıyabilir de bir taraftan, ama korkularıyla da yüzleşmesi gerekecek görünüyor. Belki de temizlemek isteyeceği şeyler bu kendisini engelleyen korkuları da olabilir.
Peki siz ne yapmalısınız dediğimiz zaman siz yolunuzda ilerleyin. Rafael sekizlisiyle zaten ruhunuzun yolunu takip etmeyi biliyorsunuz. Rafael sekizlisi verilmiş pek çok duygusal özellikle emeğe rağmen burada hazineler birikmiş. Buraya çok emek verilmiş. Burada birçok altın konmuş. Ya kıymetli kıymetli olan verilmiş ve biriktirilmiş aslında buraya harcanmış. Ama buna rağmen diyor önünde senin daha iyi bir şeyin beklediğini biliyorsun. Hani sen bunu içinden geldin verdin, gelerek verdin. Şu ana kadar yaptığını içinden gelerek yaptın. Ve şimdi senin daha iyi bir şeyin beklediğini hissediyorsan şayet senin için doğru olanı yap ve ruhsal arayışına devam et. Yani ruhsal yolculuğuna devam et aslında. Arayış değil. Bu bir yolculuk. Bu yolculuğa devam et diyen ışıl ışıl parla, enerjinin zaten insanları kendine çekecek. Zirveye doğru ilerlerken ışıklar yolunu aydınlatacak. Hiç merak etme diyor. Burada sanki siz zaten doğru yoldasınız gibi anlıyorum ben. Siz ruhunuzun yolunda ilerlemeye devam edin. Zaten olması gereken olacak. Onu kendine çekeceksin zaten. Yani ve zirveye doğru ilerliyorsun sen bu konuda diye anlıyorum. Bu aşamada karşına kalbi kırık ve hırslarına yenilmiş enerjiler çıkarsa şayet özel yeteneklerin var, asla normalle yetinme. Yani ya da onun üzüntüsü ya da kalbi kırık insanlar, acı çeken insanlar burada karşına geçer de hırslarından dolayı seni yolundan etmeye çalışırlarsa, karşına geçerlerse özel yeteneklerin var, asla normalle yetinme. Yani bununla yetinmek zorunda değilsin. Seni tatmin etmeyen ve mutlu etmeyenle yetinmek zorunda değilsin. Ve bir fincan çayla iletişime, muhabbete, diyaloğa açık ol. Burada. Sosyalleşmeye de açık ol diye de anlıyorum bir taraftan arkadaşlar burada ben. Evet. Bakalım sistem mesajımız ne gelecek bütün bunların üstüne. Diyor ki sonuç alman çok yakın. Dolunay tutulmasında hatta bunun meyvelerini toplayabilirsin diye gelmiş enerji. Çok güzel gelmiş. Yani her ne murad ettiysen onun tamamlanması mümkün. Bu zamanlar geliyor, yaklaşıyor diye anlıyorum. Ve çok yakındır diye anlıyorum. Ve diyor ki cesaret daha çok umutsuzluğa rağmen ilerleyebilmektir. Yani burada yılgın, üzgün, aslında senin motivasyonunu kırmaya müsait enerjiler olmasına rağmen, belli hırsları görüyor olmana rağmen, bu işin içindeki belli hırsları da görüyor olmana rağmen cesaret diyor daha çok umutsuzluğa rağmen ilerleyebilme yetisidir. Yani bu seni yolundan etmesin diye anlıyorum. Ve diyor ki cesurca ölme kudreti kendi başına olmayı öğrenme ve bütünden ayrılma sürecinin nihai anlamından başka bir şey değildir. Cesaret ve cesurca ölme. Yani burada Bütünden ayrılma sürecinin nihai anlamından başka nedir ki? Burada sanki şu da var. Yani herkes gibi düşünme diye bir şey geldi. Yani klasik düşünme. Yani 2 artı 2 eşittir 4'tür diye düşünme. Bunun başka yolları, başka çareleri var. 2'yi 1 artı 1 artı 1 artı 1 şeklinde de toplayıp 4'ü alabilirsin. Yani 2'yi 1 artı 3 diye de toplayabilirsin. Yani bunun başka yolları var sanki. Öyle anlıyorum ben. Yani herkes gibi ilerleme diye anlıyorum. Herkes gibi olaya bakma diye anlıyorum. 2 artı 2 eşittir 4'tür bu ifade edilme gelince şu da aklıma geldi. Hani o 2 veriyorsa ben de 2 vereyim. Hani alma verme dengemiz eşit olsun. Sanki bu da böyle bana çağrışım yapıyor. Böyle bakma olaya. Belki senin daha fazla verebilme kabiliyetin var ya da daha fazla alabilme kabiliyetin var. Karşındakinde şu çok fazla ondan verebilir. Burada sende bu çok fazladır ondan verebilirsin. Burada kalp kırıklığı hikayesi de olduğu için yani o kadar güzel bir ışıltın, öyle bir yeteneğin var ki belki sen bunu iyileştirebilecek durumdasın. Hadi o da beni iyileştirsin diye beklemene gerek yok. Sen kendi kendini iyileştirebiliyorsun gibi mesela. Öyle bir şey de olabilir burada. Hani çok burada sıradan düşünme diyesim geldi. Kendi başına, kendi inandığın şekilde, kendi kuvvetine, gücüne, kapasitene inanarak kendi bireysel özgün sürecini ilerletebilirsin. İşte bu da cesaretin, cesur olmanın bir örneği. Herkes sana işte bununla uğraşılır mı, bu yapılır mı? İşte hani bu yanlış, bu doğru ya da geçmiş korkularının karşına çıkıp, önüne çıkıp ya da tetiklenip sana işte bak bu süreç böyle ilerliyor, böyle de olabilir, şöyle de olabilir, şunu da yaşayabilirsin diye geçmiş korkularını hatırlatabilir. Ama o şekilde ilerlemek zorunda değilsin. Sen yeni bir hikaye yazabilirsin gibi anlıyorum bir taraftan da. Benim için güzel bir desteydi, güzel bir okumaydı. Karşındaki insanın da aslında niyeti, gayreti güzel geliyor burada. Ama korkuları var. Sen belki daha cesursun. Belki daha fazla bunları aşabildin geçmişte. Bu korkularınla yüzleştin ve yol aldın. Belki ona da yardımcı olabilirsin. Bu korkularıyla yüzleşmesi anlamında işi hafifletebilir, süreci kolaylaştırabilirsin. Belki diyaloğa açık ol, sosyalleşmeye açık ol. Bir taraftan da bunu anlıyorum ben. Ruhunun yolunu takip et. Zaten en güzel şekilde ilerliyorsun diye anlıyorum senin adına. Peki arkadaşım, birinci deste için söyleyebileceklerim bu kadar. Tatlı canına iyi bak. Başka bir zaman, başka bir açılımda tekrar görüşünceye kadar. Bay bay.
Evet, ikinci destemizi seçen arkadaşım, pembe kartlı desteği seçen arkadaşım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Açılım nihayetine hizmet etsin, en doğru bilgi anda aksın gelsin diyerek başlıyorum açılımıma. Şu an seninle ilgili ne yapmak istiyor dediğimiz zaman, bu soruyu sorduğumuz zaman elimize gelen kartlar bakalım dilimize nasıl gelecek. Şimdi kıskançlık enerjisiyle başladık. İlişkileri kıskanan, ikili durumları, tamamlanmaları, ortaklıkları, başarıları kıskanan bir enerji var burada. Ama hemen şurada sormak istiyorum, kıskançlık neyle ilgili en çok? Hemen yanında asa altılısı, başarı, zafer, tanınma, bu enerjileri kıskandığını anlıyorum ama evet, savaş arabası, tanınan, bilinen, yol alma süreci, uzakları yakın etmek, olmazları olur edebilme enerjisi ve aynı zamanda toplum tarafından tanınan, bilinen, görünen, takdir edilen başarılara ulaşma enerjisi. Bunu kıskanan bir insan var kıskançlık enerjisinde. Ne yapmak istiyor dediğimiz zaman aslında bu kıskançlığını yenmek istiyor, bir başarıya ulaşmak istiyor diyebiliriz. Aynı zamanda kendisi de aynı başarıları kucaklamak istiyor. Toplum tarafından tanınan, görünen, bilinen, takdir edilen bir enerjide olmak istiyor. Bu bir şeye imza atmak istiyor olabilir. Diğer taraftan devam ettiğimiz zaman ne yapmak istiyor? Evet, seninle ilgili başarılara kucak açmak istiyor. Ama şu an yorgun olduğunu, size yaklaşmadan önce halletmesi gereken bazı sorunları olduğunu ve her şeyin daha iyi olacağına inanmak istediğini, çünkü aptal yürek kartıyla 2-2-2 size aşık hissettiğini, saf, temiz enerjilerle sizinle ilgilendiğini, kendini hani kuşu, börtüyü, böceği sevecek şekilde böyle hani saf bir sevgiyle dolu hissettiğini anlıyorum ben. Ve bu onu bir döngüye sokmuş. Yeni bir döngüye sokmuş. Işıl ışıl yepyeni bir dünyanın kapısı sanki kendisine açılmış ve yeni başlangıçlara doğru ilerleme sürecinde olduğunu, ama bu ilerleyişte ileri geri adımlar attığını ve aranızdaki bağlantıyı anlamlandırmaya çalıştığını ve iki uç arasında zaman zaman gidip geldiğini, aranızda tecrübe edilen bir durumlarla ilgili pişmanlık ve suçluluk hissettiğini ve kendine kızdığını söylüyor. Bu ileri geri hareketler de onu muhtemelen kararsız bırakıyor ve yeni başlangıcın işaretini de gördüğü için ve kendi duygularındaki yoğunluğu da hissettiği için burada bir şeye karar verme arifesine geldiğini anlayan bir insan var. Ve burada şu da var. Başkalarını memnun etmektense kendi yüreğinin peşinden gitmek isteyen, ki yüreği aptal yürek kartıyla sevgi dolu geliyor.
Aşık, seven bir enerji de geliyor. Başkalarını memnun etmeye çalışmaktansa kendi yüreğin peşinden gitmek isteyen, hiç sorun yokmuş gibi yaparak bir durumu aşırı analiz etmekten kurtulmak isteyen. Yani burada acaba diyor ki bu süreçte bu pişmanlığıma rağmen acaba hiçbir sorun yokmuş gibi mi davransam, süreci devam ettirsem, yoksa aşırı bu konuyu analiz edip çözüp öyle mi yeni hilal, yeni bir başlangıç yapsam? Burada adımı nasıl atmasıyla ilgili sanki ileri geri hareket eden bir enerji var. Nasıl adım atmalıyım? Ya bu nasıl ilerlenmeli bu? Burada bir vazgeçiş yok arkadaşlar. Bu yeni bir döngünün kapısı ona açılmış zaten. Zaten aşık hissediyor. Sadece süreçte yorgun hissediyor. Sen zaferlere yürüyorsun ama ben bittim tükendim enerjisi var sanki. Ama her şeyin daha iyi olacağına da inanmak istiyorum diyor. <sighs> Bir şeyler, bir sorunlar var. Onları çözüp gelmek istiyorum. Çok yoruldum diyen de bir insan var aynı zamanda. Sadece bu adım nasıl atılmalı? Sıkıntı bununla alakalı sanki. Peki olasıeylemi ne olur ve siz ne yapmalısınız dediğimiz zaman bize hangi kartlar karşılayacak? Hemen serip geliyorum arkadaşlar. Evet, size dair olasıeylemi ne olur dediğimiz zaman üst sıra, siz ne yapmalısınız dediğimiz zaman da alt sıradaki kartlar bize cevap verecek. Okumaya başlayalım bakalım. Düşünen adam kartıyla başladık. Olasıeylemi ne olur? Aslında bir tamamlanmak istiyor. Sizin kıymetinizi biliyor. Size bakmaya doyamıyor muhtemelen. Ve sizi düşünmeden de duramıyor. Özlemi var. Bu süreci sürdürmek istiyor. Bununla ilgili bir enerjisi var. Ve tarafsız düşünmeye çalışıyor diye de hissediyorum. Bu süreci bir tamamlayıp yeni bir döngüye geçmek isteyen bir insan var. Savaşıyorum diyor. Konfor ve rahatlık arayışımı bırakmak için. Yani mevcuttaki halihazırdaki konforumu, rahatlığımı bırakmak için kendimle verdiğim bir savaş var diyor burada. Ve aynı zamanda mantıklı kalmaya, sağduyulu davranmaya çalışıyorum ve iletişimde kalmaya çalışıyorum. Şuradaki hava enerjisi, buradaki hava enerjisi ve burada terazi, kova, ikizler enerjisinde en azından sizinle iletişimde kalmaya çalışacak olan, işbirliği yapmak isteyecek olan, objektif duruma yaklaşmak isteyecek olan, sinirsel olarak, zihinsel olarak özellikle güçlü kalmak isteyen ve ilişkilerde rasyonel kalmaya, önem veren, sık sık karar değiştirebilen, kendini ifadelerinde bu değişikliği gözlemleyebileceğiniz sabırsız ve sıkılmaya müsait bir enerjiyle aslında kendinden de sıkılabilen yani bir enerji görüyoruz burada. Ama iletişim kurmak istiyor, irtibatta kalmak istiyor. Sizinle ilgili bununla ilgili hevesleri var ve aynı zamanda sizi çok da arzulayan bir insan. Sizin yanınızda mutlu ve huzurlu hisseden, kendisini bolluk bereket içinde hisseden, hayatı daha da güzelleştiren, biraz aile sıcaklığı hisseden ve sizinle ilgili her ne niyeti varsa burada bir tamamlama niyeti var, düşüncesi var demiştik. Aynı şeyi burada da alıyoruz. Başarıyla bunu tamamlamayı isteyen bir enerjisi var. Ama bunun yolunu sanki mantıklı kalmak, bu hava enerjisi, hava enerjisi, hava enerjisi, hava enerjisi. Şurada bir konfor ve rahatlıktan çıkmak istiyor o dişil enerji. Alıcı enerjileri bırakıp daha eylemsel olmak isteyen bir insan var. Bu güzel karşı taraf için. Sizin adınıza güzel. Siz ne yapmalısınız dediğimiz zaman Gabriel üçlüsü geldi. Akıllı planlamalar yapın. Bu sizi refaha ulaştıracak diyor. Pek çok hayaliniz olduğunu görüyorum. Çok çeşitli detaylı düşünebildiğinizi ve pek çok konuda pek çok beklentilerinizin, hayallerinizin, özlemlerinizin olduğunu söylemek mümkün. Ama bunu da böyle oturup bekliyorum havasında görmüyorum sizi. Bunun hareketini, eylemini de ortaya koyabilecek bir güçte, kudrette görüyorum. Ve bir sonraki adımını atma zamanının geldiğini de enerjiler haber veriyor. Beklediğin gibi gerçekleşecek iyimser planlar yap diyor. Netlikle ilgili bir mesaj var. Netlik elde etmek için de biraz alanını genişlet. Böylece önünde uzanan muhteşem geleceği görebilirsin. Burada alanını genişlet derken bazı fikirlerine, bazı düşüncelerine, bazı gözlemlerine ya da diyalogda geçen bazı cümlelere, bazı ifadelere, bazı hal ve tavırlara takılıp kendini çok üzüyor olabilirsin. Burada o yüzden özellikle alanını genişlet ifadesi sanki geliyor bana ki o zaman önünde uzanan muhteşem geleceği göreceksin detaylarda boğulmaktansa. Burada destek ve yardım alabilirsin diye bir mesaj da var. Bu konuyla ilgili, bu üzüntülerin, kederlerin, uykusuz gecelerinle ilgili destek ve yardım almak da sana iyi gelecek olabilir. Ve hayatında hiçbir şey eksik değil, bunu bil diyor. Yani bir şeyin hasretini çekiyorsan, bir şeyin eksikliğini duyuyorsan aslında hiçbir şey eksik değil. Bu senin şuradaki düşünce tarzın, yorumun ve yargılarınla ilgili olabilir bazı detaylar hakkındaki. Ve yapmak eylemi sana da geldi arkadaşım. Sana da eylemsel olman tavsiye ediliyor burada.
Burada bir dolunay görüyoruz bulutların arkasında. Burada da bir hilal görüyoruz. Yani bir döngüyü tamamla. Hiçbir şey eksik değil. Yani bu acılarını tamamla, destek al, iyileştir ve yapmaya geç burada. Yeterince güçlüsün ve yeterince bireysel, özgür, özgün hareketlerim var. Ve sürece dahil ol, süreçte ol. Yapan, eylem yapmanla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Burada hatta hani her şeyi sisteme bırakmak, havale etmek, dua etmektense tedbirini al, sonrasını sisteme bırak gibi bir enerji de vardır. Hatta hani tevekkül olarak bunu bilenleriniz olabilir detay olarak. Eşeğini sağlam kazığa bağla, ondan sonra hani yaradana emanet et derler ya, öyle bir durum. Önce sen yapman gerekeni yap, ondan sonra güzel şeyler bekle hayattan da durumu var ki bunu da yapabilecek kudrette olduğunuzu baştan söyledik zaten. Genel anlamda güzel geldi. Yalnızca kendinizi çok üzdüğünüzü görüyorum. Çok bazı detaylara takılıp çok üzüldüğünüzü, hatta ben sizin çok derin sorgulamalar yapabildiğinizi ve çoğu insanın sizin derinliğinize sahip olmadığını da söyleyebilirim burada. O yüzden de sizin kadar detaylı ve ince düşünemiyor olabilirler. Hatta hani siz kendinize derin gelirken karşınızdakini biraz sığ, duyarsız, hassas olmayan bir insan olarak da görüyor olabilirsiniz. Hatta burada çok fazla hava elementi olduğu için uzak ve mesafeli, yeterince duygularını hissetmediğiniz bir enerjide de geliyor olabilir size. O yüzden de bunları sorguluyor da olabilirsiniz. Destek ve yardım alın bu bakış açınızla ilgili diye anlıyorum ben. Peki sistem mesajı size ne söylüyor? Diyor ki ihtiyacınız olan cevaplar size gelecek. Bu sorgulamaları yapıyorsunuz ya. İhtiyacınız olan cevapları alacaksınız. Dolunay ikizlerde bir hava elementi zamanında olabilir bu. İhtiyacınız olan cevaplar gelecek diyor. Ve diyor ki her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar ne de güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecek zaten. Endişelenme, üzülme, dertlenme. Hayatında hiçbir şey eksik değil. Sen gerekeni yap sadece kendince. Ve diyor ki bazen ne kadar iyi top sürersen sür, topu sadece kendinde tutmaktan zarar gelir. Yani sen oyunu çok güzel oynuyor olabilirsin, çok başarılı olabilirsin, zaferlere yürüyor olabilirsin ama hep topun sende olması sana zarar verebilir. Bazen bunu karşılıklı bir oyuna dönüştürmek gerekiyor. En azından bu ilgilendiğin durumla ilgili buna dikkat etmekte fayda var diye anlıyorum arkadaşım. Bu defalık benden bu kadar. İyi bak tatlı canına, bir başka zaman başka bir açılımda görüşünceye kadar bay bay.